Kanka bu fırsatı kaçırmayak. Gel gidelim kötüleri pataklayalım.
Aynen aynen. Çok güzel olur.
Aa silah var. Silah. Cebinde silah var. Dikkat et. Çekti silahını. Huya! Takla atıyorum havada.
Kaç.
Geliyorum. Şimdi bunu havada onu uçuracağım.
Seni bıçaklarım çocuk.
Onu uçuracağım bak. Ha! Çekilden yukarı. Ha, uçtu.
Çok komik ya.
Evet ya. Gel içeri gidelim ya. Saldım ben artık.
Eski halimize dönek ya ben.
Tamam tamam hadi gel. üç, iki, bir. Bir daha dönüşeceğim ben.
Şimdi yeni dönüşelim.
Bir daha.
Yine.
Ee, uyuyacağım ben ya.
Ben de.
Gel oyun oynayalım. Gel saklambaç oynayalım. Ya, üf, yine mi ben ebeyim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
<laughs>
Hmm, gördüm. Gel buraya.
Kaç.
Ebe.
Ya.
Şuraya saklanayım. Koş.
Ya koş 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 koş.
Ee, hayır ben ebeleyeceğim. Huya. Huya. Ebe.
Ya.
Aa sen sen bizi eski veren adamsın hemen. Aa burası ne? Senin evin mi? Şuraya girelim.
Evet.
Aa la, abi yılbaşı bunları koydun ya.
Aynen ya.
Neyse biz dışarı çıkak abi, korktuk. Evin dışı biraz değişikmiş ama içerisi çok güzel.
Aynen.
Bize evimize ışınla. Hadi görüşürüz abi.
Bay bay.
Üf ya canım sıkıldı, gel içeri gidelim.
Aynen.
Oyun mu oynasak?